Hemen çekiliyorum. Alarm özelliğini kapatıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Ve siz de bu videoyu izliyorsanız şu anda kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ülkemizde akıllı ürünlerin kullanımı oldukça yaygınlaştı. Sosyal medyada da günlük hayatta da birçok yerde artık akıllı kameralar, akıllı prizler ya da işte senaryo oluşturabileceğimiz birçok ürünü görebiliyoruz. Şimdi ülkemizde de Sonoff markasına ait ürünler birazcık daha yaygınlaşmaya başladı. Ben de sizlere bu markanın birkaç ürününü göstermek istedim. Bu videomuzda arkadaşlar bir IP kamera incelemesi yapacağız. Daha önce kanalımızda Tuya Smart destekli Kata marka akıllı IP kamera incelemesi yapmıştık. O biraz ilgi gördü. O nedenle ben de yine sizlerle yeni bir kamera videosu çekmek istedim. Öncelikle ürünün özelliklerine bakacağız. Birlikte nasıl kurulduğuna ve kutu içerisinde neler var hepsini tek tek inceleyeceğiz ve çalışır hale getireceğiz. Umarım sizler için güzel bir video olur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kutu açılışına geçmeden ürünün kutusunu bir incelemek istiyorum. Sonoff markasının Cam Slim modeli Full HD çözünürlüğe sahip arkadaşlar. Aynı zamanda Google Asistan ve Amazon Alexa ile eşlenik olarak çalıştırılabiliyor. Şöyle diğer tarafa baktığımızda bakın burada bir QR kod var. Bu QR kod ile uygulamayı indirebilirsiniz. Hem Google Play'de hem de App Store'da mevcut arkadaşlar. Arka tarafına baktığımızda kameranın özelliklerinden bahsediyor. Burada toplamda 8 tane temel özellik var. Onlardan sizlere video esnasında zaten bahsedeceğim. Kutuyu açalım. Bakın burada kameramız çıkıyor. Aslında bu kamera, şöyle jelatini kaldıralım. Aslında bu kamera çok küçük arkadaşlar. Bakın şuradan kolayca ayrılabiliyor. Yani şu avuç içerisinde o kadar küçük ki istediğiniz her yere koyabilirsiniz. Ve bence güzel bir yapısı var. Aynı zamanda böyle direkt masa üzerine de bırakabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi böyle bir kasası var arkadaşlar. Bakın bu kasanın arkasında bir tane mıknatıs var. Mıknatısın tutunabildiği yerlere direkt yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. O da güzel bir özellik olmuş. Şöyle 360 derece çevirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi takmak istiyorum yerine. Bakın bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle masanın üzerine bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi olduğu yerden tavanı da çekebiliyor. Aşağıya da bakabiliyor. Sağa sola istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz. Bakalım kutuda başka neler varmış. Bir tane de kablomuz var arkadaşlar. Bakın genelde kablolar birazcık ince çıkıyor. Hem de boyutları kısa oluyordu. Bu firma yeterli derecede uzun bir kablo yapmış. Aynı zamanda şurada dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Bakın şöyle kablo dikey değil de arkadaşlar böyle L şeklinde. Yani istediğiniz gibi şöyle ters de çevirebilirsiniz.
kullanabilirsiniz. Oldukça güzel olmuş. Aynı zamanda kutunun içerisinde bir tane de arkadaşlar 3M marka bant var. Bu çift taraflı bant ile şöyle yapıştırıyorsunuz. Metal olmayan zeminlere de tutturabiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir incelik olmuş. Teşekkür ediyoruz. Ürünü çalıştıralım, kurulumunu yapalım ve ardından diğer özelliklerine bakalım. Bu arada kamerayı çalıştırabilmek için arkadaşlar bir tane adaptöre ihtiyacınız var. Kutu içerisinden çıkmıyor. Onu da ekstra olarak Sonoff markasından satın alabilirsiniz. Hemen şöyle açalım bunu da. Gördüğünüz gibi oldukça minimal bir USB adaptör. Böyle takıyoruz. Ardından kameramıza da şöyle ters takmışız. Bunu düzeltelim. İstediğiniz yönde takabilirsiniz. Ben şöyle aşağıya doğru değil de yukarıya doğru tercih edeceğim. Çünkü hemen arkamda bir tane buzdolabı var. Oraya magnet olarak tutturuyorum ve masamda olan bitenleri izleyebiliyorum. Arkadaşlar kameramı fişe taktım ve şu anda çalıştırdım. Gördüğünüz gibi iki tane kırmızı ışık görünüyor. Aynı zamanda bir tane de mavi ışık yanacak. Şimdi eşleştirmekten bahsedeceğim sizlere. Bu kamerayı nasıl eşleştirebiliriz? Öncelikle arkadaşlar eWeLink uygulamasını indiriyoruz. App Store'dan ya da Google Play'den. Biraz önce de kutu üzerinde göstermiştim zaten QR kodu. Uygulamaya giriş yapıyoruz ve uygulamaya kayıt oluyoruz. Cep telefonunuzda ya da mail adresinizde ya da Gmail adresinizde kayıt olabilirsiniz. Ve tüm Sonoff ürünlerini burada listeleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
bakın bu sesi duyduktan sonra kameranın kurulum aşamasına geçebilirsiniz. Buradan artı butonuna basıyoruz ve sesli eşleşmeyi seçiyoruz arkadaşlar. Bir ses komutu duyacaksınız diyor. Bu ses komutunu zaten duyduk. Sonraki diyoruz. Ve burada şöyle konuma izin vermemizi istiyor. Sadece uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. Burada şöyle açalım. Wi-Fi şifrenizi girmenizi istiyor arkadaşlar. 2.4 GHz'i destekliyor. Buna dikkat edelim. Bakın böyle bir ses duyduğunuzda şu anda kurulum yapılıyor demektir.
Wi-Fi recognized
Arkadaşlar bağlantıyı gerçekleştirdim fakat burada küçük bir kesinti yaptım. Sizlere hemen nedenini açıklayayım. Kameranın bağlanabilmesi için Wi-Fi ağına en yakın noktada olması gerekiyordu. Ben de oraya götürdüm. O nedenle burada bir kesinti oldu. Ayrıca cep telefonunuzdan sesli eşleştirme olduğu için böyle duymak istemediğiniz bir ses çıkıyor. O ses yoluyla birlikte eşleşiyorlar. Şimdi ürünün hafıza kartının takıldığı yeri hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Ben takmıştım. Bakın burada hafıza kartı var. Şöyle buradan takabilirsiniz hafıza kartını.
Şimdi arkadaşlar anlık olarak görüntüye bir bakalım. Bakın şu anda canlı olarak görebiliyorsunuz. Birazcık uygulamaya bakalım arkadaşlar. Mesela burada bir tane menü var. Burada cihazla ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ikinci platformları nasıl kullanabilirsiniz? Onlara da bakabilirsiniz. Alexa uygulaması ya da Google Home varsa ya da diğer uygulama varsa bunları kullanabilirsiniz. Aynı zamanda burada bulut depolama özelliği var. Hareket algılama özelliği var. Mesela hareket algılamayı açalım. Burada bakın az, orta ve yüksek seviyede hassaslık içeriyor. Mesela bunu orta seviyeyi seçelim. Bakın burada işte alarmın, yani hareket algılama alarmının süresinden bahsediyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda sesli uyarı yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle önüne elinizi getirdiğinizde bunların hepsini birazdan deneyeceğiz. Aynı zamanda burada kablosuz bağlantı ayarları var. Bakın burada fotoğraf çekip albüme kaydedebiliyorsunuz. Aynı zamanda videoyu da kaydedebiliyorsunuz. Kayıt başlatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan kayıt başlamış oluyor. Tekrar sonlandırabiliyorsunuz. Burada yine çift yönlü konuşma özelliği var. Birazdan bunu test edeceğiz. Ses deneme. Çift yönlü olduğu için arkadaşlar şu anda bir ses karmaşası oluşuyor. Yine buradan ortamı dinleyebiliyorsunuz. Açıp ya da kapatabilirsiniz. Buradan da ekranı büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi biraz da özelliklerine bakalım. Mesela şu anda burada buzdolabı var. Buzdolabına direkt yapıştırabiliyorum. Ve bu şekilde istediğim gibi rahatça çevirebiliyorum. Ürünü test ederken de bu şekilde kullandım. Bakın burada bir tane gece görüşü algılama sensörü var. Aynı zamanda mikrofonu var. Benim konuştuklarımı kendisi kaydediyor ve aynı zamanda çift yönlü olarak konuşma sağlıyor. Çift yön özelliğini test edelim arkadaşlar şimdi.
Ses deneme.
Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Aslında oldukça net arkadaşlar sesi. Benim de karşıya o şekilde gidiyor. Mesela nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı evin içerisinde olmamıza rağmen ses oldukça hızlı bir şekilde gidip geliyor. Şimdi alarm özelliğini deniyorum. Bakın onun açısına girdiğimde gördüğünüz gibi çift yönlü olarak alarm veriyor. Hemen çekiliyorum. Alarm özelliğini kapatıyorum. Buradan da yine canlı olarak görebiliyorsunuz beni. Arkadaşlar hızlıca kayıt kısmında göstermek istiyorum. Bakın burada ayarlara giriyoruz. Ardından burada yerel kaydetmeyi tıklıyoruz. Hafıza kartımızı takmıştık. Ben 32 GB'lık bir hafıza kartı taktım. Buradan kaydı aktif hale getiriyoruz arkadaşlar.
Tamam. Şimdi eğer kullanılmış bir kart takarsanız burada micro SD kartı formatlayabilirsiniz. Burada yerel videoları görüntüle dediğinizde arkadaşlar, yani ilk başta da şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada şöyle history kısmından lokal videolara geldiğinizde burada tüm kayıtları göreceksiniz. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kısaca sizlere artı ve eksilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar kameranın yapısı benim çok hoşuma gitti. Geniş açılı olması da ekstra bir güzel. Aynı zamanda metal yüzeyleri mıknatıs olarak tutturulabilmesi ve diğer yüzeylere de çift taraflı bant ile tutturulabilmesi gerçekten güzel. Fakat bağlantı ile ilgili ben de küçük bir problem yaşadım. Bunun sebebi de Wi-Fi'nin yanında olmamammış. Ben hemen Wi-Fi'nin yanına gidip orada bu durumu çözdüm. Sizler de kurulum yaparken buna dikkat ederseniz sevinirim. Aynı zamanda telefonunuzdan bir ses geliyor ve o sesle birlikte kameranız eşleşiyor. Yine bunlara da dikkat etmiş olalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.